Allah Teala onun malını, canını satın aldığını, karşılığında ona cenneti verdiğini unutuyor. Zaten bazısı hiç de duymamış bu ayetleri. İman nedir bilmiyor. Ondan sonra efendim ölüm gelene kadar sarı çizmeli Mehmet Ağa gibi yaşıyor. Birden, yekten, hesap etmeden ölüm geliyor. İşte o zaman anlıyor ki ben müstakil değilmişim, ben hür değilmişim, ben özgür değilmişim, ben Allah'ın kuluymuşum, Rabbimin kölesiymişim, ben onun emirleriyle, nehirleriyle bağlıymışım, bağlanmalıymışım. Ama geldin buraya. Şimdi Allah-u Teala'nın emirleri var. Ekimus salâ, 5 vakit namazı hakkıyla kılın. İşte bu şimdi yatsı namazı kılmayanlar için bu emir duruyor. Uyumadan işte neyse gece kılması lazım. Geliyor yatsı namazı. Tabii bu abdestiyle geliyor. Guslün yoksa gusül de farz olduğu için guslüyle geliyor. Guslün vardı abdestin yoktu, abdestten geliyor. Farz, abdest de farz oluyor. Ondan sonra efendim bu adamın üzerine bu böyle konmak üzere bekliyor. Vakitler geçiyor, geçiyor, geçiyor. Bir yatsı namazının farzını kılacak kadar, abdest alacak kadar zaman kalıyor. O zaman o emir o adama, o kadına, o kıza, gence teveccüh ediyor, yöneliyor. Diyor ki, ya benim kendimi alırsın ya da benim cezamı alırsın. Ne demek? Ya abdestini alırsın, namazını kılarsın, beni yerine getirirsin, Allah'ın emri. Ya da ezan okundu zaten, atlattık gitti, bugün de vakit geçti bilmem. Öyle yok, atlatma yok. Sen namazı atlatmadın, namaz seni cehenneme atlattı. Geliyor, hüküm üzerine damgalanıyor. Bu adam bu gece yatsı namazını kılmadığından 80 sene cehennem azabıyla muazzeb olacak ahiret. Hiç dayanılacak bir ateş değil.